Gitmiş. Uyuyacak mısın?
Ha?
Babacığım. Uyuyacak.
Uyuyorum kızım, piknikte değil miyiz?
Ama bu sırada hemen kocamışlar evlerine.
Hı.
Şimdi o anlatsın. Bu penguen kızım. Bir yokmuş, bir varmış. Evvel zaman içinde, kavur zaman içinde şişeler varmış. Bu şişe su içmek için kullanıyorlarmış insanlar. Ama ne olduklarını anlayamamışlar. Ve buradan da masal bitti. O kadar benim penguen o kadar söyleyebiliyor masalı babacık.
Tamam.
Bu çok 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 çok.
Benim fırkam nerede?
He?
Benim fırkam nerede?
Hemen getiremeyeceğim ama
Ne getireceksin sen şimdi?
yemekler var.
Başka benim neyim eksik?
Senin çenke, senin şişen eksik.
Neyim?
Senin şişen eksik.
Şişem eksik. Fırkam?
Eksik.
Fırkamı getirir misin? Neyim eksik başka? Fırka. Fırka de bakayım.
Fırka. Yemekleri benim montum var, horga montum.
Benim neyim yok?
Fırkan, şişen.
Hmm. Hazır mı piknik masası?
Oyacağız onları oyatayım da.
Tamam.
Bu söylesin şimdi. Bir yokmuş, bir varmış.